Merhaba arkadaşlar, bugün karşınızda Code Man modu var. Yani bakın burada böyle kapı var. Doğru düzgün. Burada heykeller var. Hatta şunları da koyayım size görün. Hop hop. Biraz daha var, hatta size onu da göstereyim. Burada bir yerde olması gerek yünlerin olduğu yer. Hemen yazalım, çıkar yün. Bakın böyle yünler var burada. Böyle yünler var. Şunları hemen bırakalım. Böyle şeyler var. Bunu göstermiştik zaten. Bu da Bobby'nin toprak şeyi. Böyle bu da katman kayası kapısı. Bu da Yüce Usta'nın kalesinin kapısı. Crafting table var burada. Burada da spawnlar var. Yani şu kadar alalım. Bu Kevin 1545'in. Bu Miskel. Bu böyle Dave ama değişik işte. Vuruyor habire bize. El Chris. Bakın burada El Chris var. Bunları bir bırakalım ilk önce. Şunları alalım. Modu videonun en sonunda göstereceğim size. Bazı şeyler de vardı da onları hiç bulamadım. Böyle bazı şeyler de vardı. Onları hiç bulamadım. Okazor, Kajaros var. El Balman var. Okazor var. Yine büyük kale. Raksan var. BoraLo var. BoraLo şeyi. Bu var. Ayrı Kevin var. Başka var mı? Heh. Eletra var. Şunlar. Arkadan size göstereyim böyle.
Şimdi bakın bu da böyle. Bunları yapmıştık. Şimdi şunları şöyle şöyle koyalım. Bunları alalım. Bundan bir sürü var da bu iksir şişesinden. Etkisi olanlar da var. Onları almadım. Bu tabutlar Barolo'nun neydi? Code-Man sunucusunda karşılaştığı manzara içinde biri vardı da bir efsane. Bunu bilmiyorum. Burada da Kevin Anna var. El Arcos var. El Barolo var. Bu efsaneyi bilmiyorum. Ayrı Kevin var. Bunu göstermiştik. Dave var. Dave'in. Bir de Warden Billy var. Bir de şurada değişik bal kabakları var. Bir dakika. Mod tanıtımını şimdi göstereceğim size. Çıkıyoruz şimdi. Çıkıyoruz. Geliyoruz. Nerede o? Bu MAM. MAM uygulaması. Bu. Bu. Arkadaşlar şimdi buna giriyoruz. Açılsın. Yani ben aradım BoraLo modunu. Ama bir türlü bulamadım, yani çıkmıyordu. Sadece bu ikisi var. Yani ben ikisini indirdim, ikisini birleştirdim, öyle oldu. Eğer BoraLo neyse o konuyu açmayayım.